Evet değerli kardeşlerim, on beş Temmuz'a yaklaşırken konuşacağımız en önemli konulardan biri de şehadet olsun dedik. Bundan dolayı ilçe vaizimiz çok değerli hocam Murat Tok hocamla birlikte inşallah bu konuyu işleyeceğiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum kardeşim.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Elhamdülillah kardeşim. Sen nasılsın?
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Allah iyilikler versin.
Hocam e, şehadet derken şöyle ashab-ı kiramdan bize güzel bir böyle e, şehadet örneği vererek konuya giriş yapabilir miyiz acaba?
Hay hay efendim. Teşekkür ediyorum. Ee, öncelikle sizlere, e, değerli takipçilerimize, bizi izleyen bütün kardeşlerimize Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallah.
Amin.
Ee, bugün cuma, cumamız mübarek olsun, bereketli olsun inşallah. Söylediklerimizin önce nefsimizde, kalbimizde, hayatımızda kendi adıma yapmayı, yaşatmayı, hayatıma e, onu yaşatmayı nasip eylesin diyorum.
Amin.
Bütün kardeşlerimize de aynı şekilde onu diliyorum inşallah. E, ben o konuyla ilgili e, o sahabeden örneklere vereyim ama ondan önce şehitlik dedik ya, e, şehadet dediniz ya, e, konumuzun başlığı da o.
Evet.
E, isterseniz böyle bir şiirle başlamak istiyorum ben.
İnşallah tabii. Buyurun hocam.
Evet, şiirle başlayalım.
Buyurun.
E, sonra da şiirle bitirelim inşallah. E, Arif Nihat Asya'dan çok güzel, çok tatlı bir şiir. Şehitler Tepesi boş değil diyor. Şehitler Tepesi boş değil. Toprağını kahramanlar bekliyor. Ve bir bayrak dalgalanmak için rüzgar bekliyor. Destanı öksüz, sükutu derin meçhul askerin, türbesi yakışmış bu kutlu tepeye, tuttuğu bayrak belli. Kim demiş meçhul asker diye. Hocam yani hakikaten çok tatlı, çok tatlı bir e, şiir.
Ne kadar güzel değil mi? Evet.
E, böyle gönlünden akmış da geçmiş. Öyle bir coğrafyada yaşıyoruz ki hakikaten Şehitler Tepesi boş olmadı bugüne kadar, yarın da boş olmayacak. Veysel hocam, canım hocam, güzel hocam. Ve bize emanet edilen bu vatan topraklarını, bu Anadolu coğrafyasını elimizden geldiğince, vücudumuz, sıhhatimiz el verdiği müddetçe bu Anadolu insanı, bu gençler, bizler koruyacağız inşallah.
Hocam bizler doğduk, işte dalgalanan bayrağı gördük, okunan ezanları işittik ama o toprak, bu güzel şeyler kolay gelmedi bugünlere değil mi?
Eyvallah. Şükürler olsun. Kesinlikle.
Çanakkale'de, diğer cephelerde, Kurtuluş Savaşı'nda, Sakarya'da nice canlar şehit oldu değil mi?
Evet. Niçin o canlar şehit oldu? Değil mi? Onlar da bilmez miydi yaşamayı? Onlar da bilmez miydi gezmeyi, tozmayı?
Evet.
Ama
Ve ölüme gittiler hocam. Yani ölüme gittiler.
ve hatta e, hiç düşünmeden bir dakika sonra mermiler biliyorsunuz vızır vızır geliyor. Havada mermiler çarpışıyor. O ortamda, o Çanakkale'de yani düşünün, asker bir damla geriye bakmıyor. Zıplıyor gidiyor ileriye. Ve biliyor bir saniye sonra şehadet şerbetini içeceğini. Ama buna rağmen hiç geriyi düşünmüyor. Çünkü ben gidersem bu vatan toprağı düşmeyecektir diyor. Bu inançla gidiyor hocam. Yani geriyi düşünmüyor. Önemli olan vatan toprağı diyor. Vatan toprağı düştü mü her şey düşer diyor. Irz da gider, namus da gider, her şeye de gider. Onun bilincinde. O ümmet onun bilincindeydi. O ümmetin bilincini Rabbim bizlere de sizlere de nasip etsin. Bizi dinleyen bütün kardeşlerimize, ümmeti Muhammed'in bütün çocuklarına, Anadolu coğrafyamızın bütün gençlerine nasip etsin. Böyle bir aşı vurmayı, bizim onlara aşılamayı, onların bu aşıyı tabiri caizse kapmayı, böyle bir vatan, devlet, millet, sevget, böyle bir sevgiyi kapmalarını Rabbim nasip eylesin diyorum.
Ve bu ruh değil mi hocam? Bu ruhu e, hepimiz canlı tutacağız.
Evet.
Çocuklarımıza bu olayları anlatacağız.
Kesinlikle.
Eğer anlatmazsak, bu başımıza geçen acı olayları dile getirmezsek unutulur. Bu ruh diri kalmaz.
Kesinlikle. Aynen.
İnşallah bunları da e, bu şehadet başta olmak üzere e, bütün kahramanlıkları anlatacağız hocam.
İnşallah hocam.
Unutturmayacağız.
O kahramanlardan bir tanesiyle başlayalım hocam.
İnşallah buyurun hocam.
Abdullah İbni Ümmü Mektum. Hocam tabi bu örnekleri vereceğiz biz. Bu örneklerin hepsi Hazreti Adem babamızdan aleyhisselamdan bu yana bu hakla batılın mücadelesi gelmiş. Ondan önce şunu söyleyelim hocam. Ee, Hira Dağı'nın çocuklarıyla Olimpos Dağı'nın çocukları mutlaka karşı karşıya gelecek. Ve Hira Dağı'nın çocukları mutlaka galip gelecek.
İnşallah hocam.
Bu nedir hocam? Arka planında, background'unda hakla batılın mücadelesi. Hak ve batıl mutlaka mücadele halinde olacak daima. Bizden önce olduğu gibi, bugün olduğu gibi yarın da olacak. Bugün şu anda bizler, yarın bizim çocuklarımız Allah'ın izniyle bu bayrağı, bu sancağı devralıp onlar mücadele edecek. Dolayısıyla bu ruhu, işte az önce buyurdunuz ya, kendimiz çocuklarımıza mutlaka aşılamamız gerekir. Onlara mutlaka o güzel vatan sevgisini, millet sevgisini, vatan sevgisini mutlaka aşılamamız gerekir. İşte onlardan bir tanesi Abdullah İbni Ümmü Mektum. Onunla başlayalım. Ama bir sahabidir hocam. Ve e, Mekke'nin e, müezzinlerinden, Medine'nin müezzinlerinden, Allah Resulü'nün sahabesinden. E, hocam ama olmasına rağmen son zamanları artık Hazreti Ömer'den izin istiyor. Allah Resulü artık Dar-ı Beka'ya göçmüştür.
Yaş iler, ilerlemiş değil mi?
Yaşı ilerlemiş ama hocam e, ben her zaman şunu diyorum böyle e, şeyde camilerde veya böyle konuşmalarımızda bir insanın yaşı hocam elli, altmış, yetmiş, seksen olabilir. Ama ruhu, o kalbi hocam hala böyle ben ne yapabilirim, Kur'an için ne yapabilirim deyip atıyorsa o adam yetmiş yaşında değil, o adam on sekiz yaşındadır.
Hocam nitekim e, Hazreti Eyyub el Ensari seksen yaşında değil mi? seksen küsur yaşında İstanbul'un surlarının orada ne işi vardı?
İstanbul'a varıyor değil mi? Yani geldiği topraklar belli, kat ettiği kilometre belli, vefat ettiği yer belli.
Evet. Ve o, o yolları uçaklarla, helikopterlerle geçmediler hocam.
Çok güzel hocam. Çok güzel hocam. İşte aynı şey onun için de geçerli. Yani kalbi öyle güzel ki böyle altmış yetmiş yaşlarında ama hala kalbi on sekiz yaşında.
Bunun tam tersini de söyleyelim. Hani her şey zıddıyla kaim. Bir çocuk genç delikanlı on sekiz yaşında, yirmi yaşındadır, yirmi beş yaşındadır ama hocam gönlünde burada Allah yoksa, göklü peygamberim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yoksa, Kur'an'dan bir haber yaşıyorsa, hocam o kardeşimiz yirmi yirmi beş yaşında değil, on sekiz yaşında değil, o kardeşimiz yetmiş yaşındadır. Belki kardeşimizin kalbi ölmüştür.
Ruh yaşı diyoruz ya hocam. Yani ruh.
Ruhun genç olması hocam. Ruhun devamlı böyle sağlıklı sıhhatle atması. Burası attı mı hocam? Ruh canlı oldu mu? Yaşın kaç olursa olsun her şeyi yapabilirsin. Abdullah İbni Ümmü Mektum onlardan bir tanesi. Diyor ki Hazreti Ömer'e, bana izin ver. Bana izin ver, ben e, savaşa gideyim. Nereye gidecekler hocam? Kadisiye Savaşı'na gidecekler. Ve izni koparıyor hocam. İzni koparıyor. Ee, şeyin e, kumandana Sa'd bin Ebi Vakkas komutana. E, varıyor komutana. Diyor ki o bayrağı ben taşıyacağım. O sancağı ben taşıyacağım. Hocam şöyle bir düşünün. Normalde biliyorsunuz ayetle sabit amalar, topallar, onlardan bu tür cihat, yükümlülük, sorumluluk kalkmıştır.
Evet.
Ayetle sabit.
Gözleri görmüyor yani, değil mi?
Ama öyle demiyor. O çorbada benim de tuzum olsun.
Gönül göze açık hocam.
O çok güzel hocam. Belki de aslında o bizlere örnek oluyor hocam. O insanlar, o tür insanlar. Yani evet belki Allah dünyadaki o dünya gözünü almıştır. Ama bu gözün körse iş sıkıntı. Yoksa buradaki gözün ama olması hiç önemli değil. Ama burası kapalıysa hocam, hani yine ayette geçiyor ya, onlar e, görürler ama görmezler. Duyarlar ama duymazlar. Onlar hissederler ama hissetmezler. İşte hepsi buradan geliyor hocam. Burası kapalı oldu mu, ama oldu mu burası kalp, olay bitmiştir. Diyor ki Sa'd bin Ebi Vakkas'a ben, ben o şeyi istiyorum, sancağı taşıyacağım. Sancağı da kapıyor hocam. Ve savaş meydanında hocam. Öyle yürekli, öyle düşünün. Yani hiçbir şeyi görmüyorsunuz ama elinizde bir sancak ve sancak biliyorsunuz en önde yürür değil mi? O sancağı gören müminler, o bizler, arkadaki insanlar ona bakarak böyle şevklenir, gururlanır ve atılır öne doğru. Ve Abdullah İbni Ümmü Mektum Kadisiye Savaşı'nda canlar canı, güzeller güzeli Rabbine kavuşur hocam. Yani o şehadet şerbetini durumuna, vücuduna ve yaşına hiç bakmadan hocam ben de varım deyip bizlere böyle hakikaten çok güzel, tatlı bir örnek olarak hayatını bırakmıştır hocam. Hani böyle bazen gençlere sohbet ederiz ya, dünyada kendinizin öldükten sonra var olmasını istiyorsanız gençlere öyle tavsiye ediyoruz. Ya bir güzel eser bırakın, yazın, çizin veyahut da çok tatlı bir hayat bırakın hocam.
Bak, Abdullah İbni Ümmü Mektum bunlardan birisi. Çok tatlı bir hayat bırakmış. O ama gözleriyle, ama yüreği açık gözleriyle, o kalp gözüyle hocam neler yapmış neler. Allah şefaatlerine eylesin inşallah hocam. Evet hocam. Dolayısıyla bu e, örneklerimiz çok. O hani dedik ya en başta Şehitler Tepesi boş değil. Şehitler Tepesi'ne burada asıl olan şu hocam, e, bu gençleri yetiştirmek.
Evet hocam, yani tam da bu noktada değil mi?
Esas mesele zaten bu değil mi? Konuşacağımız mesele bu.
Mesele bu. Şimdi e, ecdadımızın kahramanlıklarından bahsediyoruz. Vatandan bahsediyoruz ama bugün o ruh diri kalmazsa yarın düşman gelir işgal eder ve sesimiz çıkmaz.
Aynen öyle hocam.
Ama ölürsek şehidiz, kalırsak gaziyiz. Yani her türlü karlıyız. O bilinç bizde olursa inşallah, o Allah'ın emri, o Allah Resulü'nün bizim sünneti bizde olursa, e, bu ruhu ölmese inşallah hiçbir zaman hiçbir düşman kuvveti bizi sindiremez diye düşünüyoruz.
Aynen. Kesinlikle hocam.
Ve hocam yine hani diyor ya, kalpler toplu atarsa. İşte burada asıl, evet, asıl e, önemli noktalardan biri de bu hocam, mutlaka değineceksiniz.
Yürekler vurdu, toplu sindi, vurdukça.
Yani aynı vatanda niye ayrılık ayrılık olsun?
Eyvallah.
Belki farklılıklarımız olabilir.
Kesinlikle.
Yani bir kardeşle diğer kardeşi bile boyu bir değildir değil mi? Göz rengi yani farklı farklı böyle hasletleri vardır, fiziki olsun veya da huy dediğiniz şekilde olsun.
Huyu bir değildir, suyu bir değil.
Ama kardeştir.
Evet.
Değil mi? Yani anne annenin, aynı babanın çocuğudur.
Aynen hocam. Aynen.
Kaldı ki bizler bırakın vatanı, bizler bizlerin vatanı tüm İslam coğrafyası.
Kesinlikle, evet.
Yani bir, bir tel örgüsü bizim aramıza giremez. Ee, yani bizim gönül coğrafyamız olması lazım. İşte bu bilincin, ruhun gençlerde de e, canlı kalması lazım. Doğru mu hocam?
Aynen hocam. Bu işte dedik ya aşılamayı yapmamız lazım. Bu aşılamada bu gençlerin kalbine, ruhuna inerek yapmamız lazım. Onu bir şekilde bizler, öğretmenlerimiz, müdürlerimiz bunu çocuklarımızın kalplerine mutlaka o ruhu, o güzelliği kazımamız lazım. Yani işte az önce ilk başlarda söylediniz ya, e, unutmayacağız, unutturmayacağız diye. Biz de hocam mesela e, Çanakkale'de birçok olay var. Şahit olduğumuz, e, bize söylenen, iletilen, e, yazılardan okuduğumuz. Mesela e, onlardan bir tanesi e, böyle Çanakkale'de komutanlardan e, Mecidiye tablası, tabyasına gider hocam. Bakar ki ağacın altında bir delikanlı. E, ona seslenir. Seslenince çocuk hemen ayağa kalkar. Hazır ol vaziyetine geçer ve emret komutanım der. Cevat Paşa'yı tanır. Komutan Cevat Paşa'dır. Onu şey yapan. Ayağa kalkar ama Cevat Paşa diyelim ki buradan geliyor. Asker ayağa kalktığında buraya bakar. Anlar ki Cevat Paşa gözlerini kaybetmiş çocuk delikanlı. Evladım der, ne oldu?
Efendim işte olanlar oldu. Gözümü kaybettim. Ama, ama der hemen. Gözümü kaybettim ama o Oşin var ya Oşin, Oşin'in yerin dibine, o denizin dibine gördü ya bu gözler, artık bu saatten sonra gözlerin olmasına gerek yok diyor. Yani o gözler o Oşin'in, o batılın yerin dibine girdiğini gördü ya. Vatan topraklarını onlara teslim etti, etmedikleri, etmediğimizi gördü ya. Bu gözler artık bu gözlerin olmasına gerek yok diyor. Hocam anlayış bu. Ruh bu. Aşılama bu. Çocuklara bunları aşılayacağız. Yani bu hani dedik ya hak ve batıl. Bu topraklarda olduğumuz müddetçe bizi rahat bırakmayacaklar. Bu gençleri rahat bırakmayacaklar. Bizi rahat bırakmayacaklar. Dün ne kadar geldikleri gibi. Haçlı seferleri hiç eksik oldu mu? Veysel Hocam olmadı. Olmayacak. Dün olmadı. Bugün de olmadı. Olmuyor. Yani beş sene önce on beş Temmuz'da ne için yaptılar onu? Değil mi? Çanakkale'nin bir devamı. Bundan sonra da olacak. Bundan sonra da gelecek. Bizler, çocuklarımız, gençler Allah dediğimiz müddetçe emin olun onlar üzerimize gelecek. Çünkü onlar bu kelimeden korkuyorlar. Allah'ın kelimesini, ilahi kelimetullah dediğimiz olay, Allah'ın yeryüzüne hakim olmasını, Allah'ın kanunlarının yeryüzünde hakimiyet kurmasını istemedikleri için geldikçe de gelecekler. Geldikçe de gelecekler. Ama şunu iyi biliyorlar ki, nasıl ki dün döndüler, Çanakkale'de döküldüler, bugün de dökülecekler Allah'ın izniyle. Yeter ki biz bu çocuklara bu ruhu verelim, bu aşıyı verelim, bu gençlere, bu ümmeti Muhammed'in bu çocuklarına, bizim çocuklarımıza bu aşıyı verdik mi? Hocam hiç korkma. Gelsinler de gelsinler. Gelsinler de gelsinler. Cevaplarını alacaklar. Alırlar onlar. Ama biz yeter ki durmasını bilelim. Biz yeter ki o ruh bizde olsun. O şuur, o hassasiyet, o ihlas, o samimiyet bizde ve çocuklarımızda olsun. Onlar, hocam hani diyoruz ya, onların vazifesi bu. Onların vazifesi gelmek, seni kurutmak, beni kurutmak, hak davayı kurutmak. Onlar elbette yapacaklar onu.
Hocam aynen öyle.
Ama
Onların görevi dediniz ya, çok güzel söylediniz. Onlar artık bunu bir görev adletmiş. Onlar işgal onların işi olmuş. Sömürme onların işi olmuş. Biz tarihimize bakıyoruz hocam, ecdadımızın tarihine övünüyoruz. Evet, övünmeliyiz de.
şükürler olsun, şükürler olsun.
Biz e, işgal etmemişiz.
Kesinlikle.
Biz yıkmamışız, imar etmişiz.
Kesinlikle. Aynen.
Yani bugün e, beş yüz yıl durduğumuz yerde Türkçe konuşulmuyor ama Fransa yüz yıl kaldı. Şimdi herkes Fransızca konuşuyor. İkinci defa.
Ana dillerinden daha çok Fransızca konuşuyorlar değil mi?
Yani bir işte onlar hocam o zihniyet oradan besleniyor hocam. Sömürmeyle besleniyor. Yani bugün medeniyet, hani Mehmet Akif'in dediği gibi tek dişi kalmış canavar.
Canavar.
Gerçekten öyle. Yani o medeniyet ancak böyle bir şey. İnşallah bizler bu e, afişteki isimle müsemma olsun. Bu kefensiz yatanların e, bize bıraktığı bu vatanı en güzel şekilde inşallah hem imar, ihya hem de koruyacağız Allah'ın izniyle.
İnşallah. Siz bu sözleri söylerken aklıma hemen Dedem, dedemiz, e, Ecdat Osmanlı Fatih Sultan Muhammed Han geldi. İstanbul'a giriyor ya şehre. O insanlar ne diyor hocam? Oranın halkı, yerli halk, tebaa ne diyor? Biz diyor kardinal şapkası görmektense Osmanlı sarını tercih ederiz. Bak bunu bir Osmanlı söylemiyor hocam.
Evet.
Bunu onlar söylüyor hocam. Onlar söylüyor.
Ve bir Müslüman değil, bir Hristiyan.
Bir Müslüman söylemiyor bunu. Bak hocam bunu dedirttiren nedir? Dedelerimizin İslam anlayışı hocam işte.
Evet, adil yönetimi değil mi?
Adil yönetim. Yani biz dediğiniz gibi onları sömürmemişiz. Onların hiçbir toprağında bizim şu ana kadar, ya bunu her zaman diyoruz, yöneticilerimiz, bizden öncekiler, biz hiç kimsenin toprağında gözümüz yok hocam. Biz bu dünyaya sömürmeye değil, ihya etmeye geldik. Diriltmeye geldik hocam. İnsanların kalplerine İslam'ı öğretmeye geldik hocam. Benim liderim, peygamberim, rehberim Muhammed Mustafa'm sallallahu aleyhi ve sellem insanları diriltmeye gelmiştir. Yani bak o Ömerler, yani çocukların toprağa diri diri gömenler, birbirlerini ezenler, sövenler, dövenler, o insanlardan nasıl bir nesil çıkarttı, nasıl bir ihya nesli çıkarttı değil mi hocam? Onları nasıl diriltti o manada? O ölen kalplere nasıl bir ruh verdi, can verdi, filiz verdi. Onları nasıl böyle filizledi, suladı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O göklü peygamber Muhammed Mustafa'm ne kadar güzel yaptı değil mi hocam? Biz mayamızı hocam ondan alıyoruz. Fatih Sultan Muhammed Han da oradan almış. Ve dolayısıyla o halk ona o cevabı vermiş. Biz kardinal şapkası görmektense Osmanlı sarını tercih ederiz. Bu müthiş bir cevap hocam. Hani bunu bir Müslüman verse deriz ki ya yandaş deriz değil mi?
Tabii öyle demesi gerekiyor deriz belki de, bir sürü şey buluruz ama bunu farklı bir milletten, farklı bir dinden.
Bak hemen bir örnek daha hocam. Yer Bosna hocam. Saraybosna. Bak ecdat çekildi. Çekilmek zorunda bırakıldı. Hemen küffar çöktü hocam oraya. Hocam Bosna'ya bizim askerler gider. Yakın bir tarihte. Bosna e, böyle kurtulduktan sonra. Bir köye varırlar. Köyde e, böyle halka yardım etmek isterler. Oranın halkın şeyinden, e, akil insanlarından, muhtarı diyelim biz öyle diyelim. E, derler ki bize e, gariban insanların sayısını söyleyin. Biz onlara e, esbaptır, yiyecektir bir şeyler verelim. Tamam derler. Sayı çıkartırlar. Herkese dağıtırlar. Hocam dağıttıktan sonra o kardeşimiz, muhtar olan o akil insan der ki ya biz size bu listeyi verdik ama bir kardeşimizi unutmuşuz, bir teyzeyi unutmuşuz. Dağın başında bir teyze var. Ona da verir misiniz, fazla var mı? Var diyor. Ne demek ya, veririz. Hocam sırtını alıyor subayımız şeyi, götürdüğü malzemeyi tak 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 kapıyı çalıyor hocam. Teyze kapıyı açıyor. Kimsin diyor. Diyor ben Osmanlı askeriyim.
Kadının söylediği şu. Neredesiniz evladım? Neredesiniz? Şu anda biz bunu söylerken çok rahat söylüyoruz ama o öyle. Neredesiniz diyor. Biz sizi bekliyoruz. Hocam bu ümmet, bu Anadolu coğrafyasındaki insanları bekliyor. Sizi bekliyor, beni bekliyor. Yetiştireceğimiz çocukları bekliyor. Onların ruhunu diriltmemizi bekliyorlar. Bu dünyadaki bütün milletler bizi bekliyor. Osmanlı'nın adaletini, İslam'ın adaletini bekliyorlar. O teyzenin haykırışı o. Serzenişi o. Böyle iştiyakı o. Sizi bekliyoruz evladım, neredesiniz? Hocam bu müthiş bir kelime. Bunun lafın üstüne bir laf yok da.
Hocam o zaman bize çok görev düşüyor.
Çok.
Çok görev düşüyor.
Yani hakikaten e, bazen böyle diyoruz ki ya bir çocuğa, Efendimiz öyleymiş. Bir böyle e, Hristiyan, Yahudi bir çocuk öldü mü ona yetişemedim, yetişemedim dermiş ona. Yani e, evet anlatıyor ama onu da İslam yapmak için, Müslüman yapmak için yetişemedim dermiş. Öyle üzülürmüş yani. Hocam aynı üzüntü bizde de olması lazım.
Aynı dert bizde de olur.
Aynı dert bizde de olması lazım. Aynı, hocam bu dert oldu mu? Vatan topraklarını da korursun. Vatan topraklarının dışındaki topraklara sana bakan, ağzının içine bakan, gözlerine bakan, hani az önce dedin ya, coğrafyaya bakıp bütün Müslümanları senin o yüzüne gözüne bakan bütün insanların kurtarıcısı olursun. Dedelerimiz hep böyleymiş, böyle yapmışlar. Ve böylece insanlar Osmanlı sarığını istemişler. Kardinal şapkası yerine. Ama hocam bizler de, dedelerimiz de eğer haşa onlar gibi yapsaydı işte bu cümle kurulmazdı. Osmanlı sarığını kimse beklemezdi. O Bosna'daki teyzem o lafı söylemezdi. O lafı niçin söylüyor hocam? O lafı İslam'dan dolayı, Müslümanlığından dolayı söylüyor o askerimize. Neredesiniz evladım? Biz sizi bekliyoruz. Terk ettiniz buraları, mahvetti. Hocam çoluk çocuk hepsini biçmişler. Değil mi? O Sırp kasabı.
Hocam e, maalesef o Sırp Nesli'de yani katliamlara bakıyoruz. E, halen toplu mezarlar çıkıyor maalesef.
Değil mi?
Evet.
Evet. Dolayısıyla hocam az önce buyurduğunuz gibi bize, size çok iş düşüyor. Yani
Hocam şöyle güzel bir şiir inşallah şöyle duygulu.
eyvallah. O şiiri de okuyalım inşallah. Fazla da kardeşlerimizin böyle e, mesajımızı verdik.
Evet.
E, ben inşallah nasip olursa sloganımız var.
Evet.
Sloganı da verelim. E, sloganımız, şiirimiz ve bir de müsaade ederseniz böyle bir ilahiyle bitirelim. Şehitlerle ilgili bir evet.
Şehitle ilgili çok güzel olur. Memnun oluruz.
İnşallah onu da onunla da e, bitirelim inşallah.
Buyurun lütfen.
E, şimdi sloganımızda böyle e, biz böyle her hafta sizinle, o slogan şu açıdan önemli. E, insanların böyle kalbinde yer ediniyor. O slogan e, diyor ki bu hatıradan, bu on beş dakikadan, yarım saatten, yirmi dakikadan en azından bariz çok net bir cümle alarak ben gittim e, diyebilmenin adıdır aslında. Böyle hani çocuklarımıza şeker çikolata veririz ya. Slogan da öyle bir şey işte. Slogan şu hocam. E, köprüleri bilirsiniz.
Köprüler ne yapar? E, vadileri bir araya getirir. Mesela İstanbul'daki köprüleri düşünün. Hiç bir araya gelmez yerler bir araya gelir değil mi? Yani o köprüyle e, insanlar, kalpler birleşir, coğrafyalar birleşir, yeryüzü birleşir, her şey birleşir.
Coğrafyaları birleştirir hocam.
Hocam e, biz de, siz de, takipçilerimiz de kalbimizden cennete uzanan bir köprü yapmayı Rabbim sizlere bizlere nasip eylesin.
Amin hocam.
Köprü böyle bir şey olsun. Bundan sonra her köprü denildiğinde kardeşlerimizin böyle gönlünde böyle bir şey yer edinsin. Ya hocam böyle bir şey söylemişti. Köprü. Allah'ım bana öyle bir kalp nasip eyle. Öyle bir hayat nasip eyle. Öyle güzellikler nasip eyle ki benim vücudum, benim hayatım, benim kalbim cennete doğru bir yol alsın. Cennete doğru köprü olan bir hayatım olsun, yolum olsun, yurdum olsun. Çok güzel hocam ya. Yani insanın kalbiyle cennete gitmesi, yaptıklarıyla cennete köprü olması, yol olması öyle ya. Biz bu dünyadan ateşimizi de cenneti de bu dünyadan götürüyoruz değil mi Veysel Hocam? İnsanlara söylüyoruz, kardeşlerimize söylüyoruz. Yani öbür tarafta bir şey yok. Yani senin cennetin de cehennemin de bu dünyadan gidiyor. Eğer köprü olursan cennete gidersin, güzel işler yaparsan. Ama yapamazsak hocam, hayatımızda hakikaten böyle e, şuursuz yaşarsak gideceğimiz yer belli hocam. Rabbim sizi, beni, bizi izleyenleri, şu ümmeti Muhammed'in bütün insanlarını, Anadolu coğrafyamızın güzel insanlarını, yeryüzü coğrafyasının güzel insanlarını Rabbim cennetine giden kullarından eylesin. Hayatlarını cennete köprü yapan güzel kullarından eylesin diyorum. Bu birinci sloganımız bitti. Şiir. Bugün hani dedik ya e, Çanakkale dedik. Şehitler Tepesi boş değil dedik. Arif Nihat, kefensiz yatanlar dedik değil mi hocam?
Kefensiz yatanlar dedik.
Bugün inşallah nasip olursa e, bu Dur Yolcu şiiri var. Onunla inşallah onu okuyalım. Ondan sonra da şeyle bitirelim. Dur yolcu. Bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver. Bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız, gölgesiz yolun solunda, gördüğün bu tümsek Anadolu'nda, istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmetlerin yattığı yerdir. Ne kadar güzel söyledi değil mi hocam? Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını kattığı yerdir.
Düşün ki haşrolan kan, kemik, etin yaptığı bu tümsek amansız çetin. Bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir. Hani bazen diyoruz hocam, böyle birkaç dizelik bir şey, bir şiir, böyle bizim
Bir dönemi anlatır hocam. Bir,
bırak yarım saati dediğiniz buyurduğunuz gibi bir dönem anlatır, yüzyılları anlatır, seneleri anlatır, her şeyi anlatır.
bir dönemi. Geçmişini anlatır değil mi?
Dur yolcu diyor işte ya.
Tarihini anlatır.
Evet. Yani dur.
Dur.
Bu vatan toprakları böyle bir yer hocam. Rabbim bizlere bekçiliğini nasip eylesin. Elhamdülillah. Yapmaya çalışıyoruz. Çocuklarımıza da böyle bir bu vatan topraklarında bekçilik yapmayı nasip eylesin.
Hocam bizlere nasıl emanet edildiyse inşallah bizler de öyle emanet etmek zorundayız.
Ümmeti emanete sahip çıkıp emanete helal getirmeden değil mi hocam?
Evet.
O emanete hiçbir zarar getirmeden bizden sonrakilere devretmeyi nasip eylesin buyurduğunuz gibi.
Amin, amin.
Evet hocam. İnşallah nasip olursa da e, şimdi e, tabi bugün şehitlik dedik, şehadet dedik. Son böyle e, inşallah şehit tahtında diye bir parçamız var.
Evet.
E, kardeşlerimiz bilirler, bilenler. Onunla inşallah böyle kısa bir şeyle bitirelim inşallah.
Tabii hocam, memnun oluruz hocam, lütfen buyurun.
İnşallah. Şehit tahtında Rabbe gülümser, ah binlerce canım olsaydı der. Şehit tahtında Rabbe gülümser, ah binlerce canım olsaydı der. Ümitsiz olmaz, ümitsiz olmaz, sevdasız olmaz, sevdasız olmaz. Dağları oyup zindan etseler, Allah nurunu söndüremezler. Dağları oyup zindan etseler, davamın önüne geçemezler. Yarasız olmaz, çilesiz olmaz, şehitsiz olmaz, kurbansız olmaz. Yarasız olmaz, çilesiz olmaz, şehitsiz olmaz, kurbansız olmaz. Şehit tahtında Rabbe gülümser, ah binlerce canım olsaydı der.
Evet, bu kadar hocam.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum Sayın Hocam.
Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Gerçekten şöyle güzel bir e, ilahiyle, güzel bir ezgiyle bitirdiniz.
Eyvallah, eyvallah hocam.
Çok teşekkür ederim. Kendi adıma ben çok istifade ettim.
Ben de teşekkür ederim.
İnşallah bizi takip edenler de istifade etmiştir.
Allah razı olsun kardeşim. İnşallah hocam.
Daha sonra yine bunu YouTube kanalımızda inşallah yayınlayacağız. Belki kaçıranlar olur, oradan takip ederler.
İnşallah kardeşim. İnşallah.
Var mı söyleyeceğiniz bir şey hocam?
Ee, son sözümüz şöyle olsun inşallah. Ee, bizlere, sizlere, bütün kardeşlerimize, annelere, babalara, şu dünyaya çok güzel tohumlar ekmeyi nasip eylesin. O tohumlar da nedir hocam?
Amin.
Çocuklarımız, evlatlarımız, gençlerimiz.
Evet.
Rabbim bizlere böyle çok güzel çocuklar bırakmayı, hani az önce buyurdunuz ya, o biz bu dedelerimizden devraldık, torunlarımıza vereceğiz. Rabbim bize öyle çocuklar yetiştirmeyi nasip eylesin diyorum. Ben size namınıza teşekkür ediyorum. Kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Rabbim yarınız olsun, yardımcımız olsun inşallah.
Çok sağ olun hocam.
Size sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Efendim Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.